Herkese öncelikle merhabalar yıldızlar. Bugün sizlerle beraber doksan dokuz hata yani Squid Game'in cam oyununu oynuyoruz. Evet. Akış, akış. Evet, şimdi bu oyunda taktik nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bilenleri takip edeceksiniz. Yoksa başka bir şekilde geçemezsiniz. Atlamayacağınız da. <laughs> Ha, bilenleri takip edeceksiniz. Ha, ha. Ha. Arkadaşlar aynı böyle takip ediyoruz. Tabi cortlamazsa adam. Bakın, cortlayan adamı lider seçmeyiz. Son kararımız. Cortlayan adam lider değildir. Abi ilerleye ilerleye. Aha, cortlayan adamı lider seçmeyiz. Cortladı adam. Oy abi, birisi atlasın. Hay mal. <laughs> Cortladı. Cortladı, cortladı. Ya birisi atlasın artık ya. <laughs> Bir tanesini kandırdık. Sabotaj, sabotaj hakkımız olsun. Olsaydı keşke. <laughs> Abi. Ana. Oo. Abi ben atlar mıyım? Atlamak da istemiyorum ya. Hop. Evet, cortladı bir tane daha adam. Güzel karakteri varmış ama cortladı yine. <laughs> Hop bak atladık. Hop bak atladık. Hop bak. Evet, güzel güzel. Böyle. Hop. Adam patladı. Cortlayan adamı seçmeyiz. Sevmeyiz. Cortlamayacaksın abi. Heh. Hadi atlayın. Go sabo. Ay. Al. Arkadaşlar gidiyormuş gibi yapalım da bir... Abi bu adam niye fake atarken öldü? Çok saçma. Hop zıpladım zıplamadım. Hop zıpladım zıplamadım. Ya birisi atlasın abi ya. Ha? Aa, cortladılar. Oo, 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 kız biliyormuş. Ama cortladı. <laughs> Cortlayanları hiç sevmeyiz. Arkadaşlar bu oyunda cortlamayacaksınız.
Bu oyunda ooo kız da güzel biliyor ha. Wow. Lol. <laughs> X D X D X D. Hop. Bence bir tane daha ön olmaz abi. Bir tane daha mı? Yuh abi. Bak arkadaşlar çok az kaldı. Kaç kaldı? Bir. İki. Aman atlayan atladı işte. Saymayacağım. Arkadaşlar parasız kaldım. Normalde benim hiçbir karakterim yok. Bakın parasızım. Arkadaşlar tehlike bölgesine girdiniz. Fayanslar yakında, yakınlarda kimse olmadığında. Arkadaşlar ilerleyelim. Abi. Aa bu kız harbiden cesaretli lan. C R yedi atlasın, C R yedi. Aa harbi lan. Bu kız bizi götürür ha. Söyleyeyim, bu kız bizi götürür. Aa üzdü. Şu an birazcık üzdü. Arkadaşlar bekliyoruz. Abi sabotaj kullanma hakkım olsa keşke. iki yüz Robux. iki yüz Robux. Robux'um da yok ki. Biz fakiriz be abi. Biz fakiriz be. O sırada <laughs> diğer şey hesabım. Zortingen hesabım. Ha bu arada neden Zortingen'den oynamıyorum? Neden Kebap Fay'dan oynuyorum? Çünkü e, ne bileyim öyle daha zevkli oluyor. <laughs> Ne çünküsü. Aslında çünkü gerçekten bir tane arkadaşımın hesabı banlandı. O yüzden ben de destek olmak şeyiyle arkadaşlar bu arkadaşımızın yani Bakon T V'nin hesabı banlandı. Bu. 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 Bakın zıplıyor. Zıplasana be.
Evet, selamünaleyküm.
Ha. Geldi arkadaşlar. Bekle. Seni be- yaklaştırayım da.
Yok yok oyunu bu arada.
Bekle. Olmasın kanka. Ne olacak ki?
Lan
Arkadaşlar bekleyin.
neresi söyle de gelelim. Neresi? Hangi taraf?
Harbi lan.
Söyle bize.
Ana adam bilmiyor.
Birisi bütün cesareti döksün atlasın.
Harbi. Birisi bütün cesaretini göstersin ve atlasın. Yoksa vururum.
Hazır mısınız? Ben kendimi feda edeceğim.
Feda etme. Onlar... Oha! Ördeğe bak.
Ben ördeğe bineceğim.
Ördek hadi git.
Aa, ördeğe bindim. Aa. Ana.
Atla.
Arkadaşlar ördeğe bindik. Ördek bizi yandıracak bence. Emiz.
Atlasanıza burada bir saat.
Ana yandım lan. Arkadaşlar Arap Arap adam oldum. Ama bu <laughs> ama bu birazcık Arap adamın da.
Abi siz de atlamıyor ya.
Arkadaşlar bana ne oldu ya?
Hangi taraf? Bak şu kız bir şey yazıyor.
Arkadaşlar ben binmek istiyorum. Çünkü Arap adam oldum. Heh.
Ay.
Aha.
Yes.
Arap adam sizi götürür. Oğlum C R yediden bile siyah oldum ha.
Ana C R yedinin niye tişörtünde cibilbon var?
Hangi taraf?
Aha atladı.
Hadi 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 hadi.
Hadi yapacağız. Bayağı az kaldı abi.
Göstersene kız orada bekleyeceğini.
Harbi oğlum. Madem Jenny, Jenny miydi? Ne? Madem Jen, J, ya oğlum bilmiyorum. Madem hackersın gel de bizi kurtar lan.
Karakter. Hadi birisi daha kendini feda etsin.
Beni görüyor musun? Bak oğlum beni görüyor musun? <laughs> Siyah birisiyim. Böyle.
Göremiyorum şu an çünkü.
Bak siyah birisiyim.
Hadi artık ya.
Bak siyah birisiyim. Ya birisi atlasın. Abi birisi atlasın artık yani.
Ben atlamayacağım.
Kanka bence şu. Atlasın birisi.
Hadi benim videomun hakkına. Birisi atlasın.
Sen atla abi biliyorsan.
Aa bak dedim. Şimdi bak düz olmaz, çapraz olur.
Şimdi sen de sürebilirsin.
Aa, bak çapraz olur.
Çapraz.
Çapraz'a atlayın hadi.
Aa, bu oyunda chat yok.
Hangisi? Göstersene kız. Göstermiyor ya.
Aha.
Çapraz'a iyi atlamışlar. Tamam hadi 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 hadi.
Hadi bakayım.
Ama biz nasıl gideceğiz şimdi?
Bilmiyorum.
Abi ben Arap adama döndüm.
Adamlar bana diyor bildiğin.
Aha düştü.
Ben gideyim mi?
Git. Evet.
Gelin gelin gel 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 gel.
Kanka çapraz çapraz. Birisi atlasın.
Abi çapraz. Pişt, pişt, çapraz çapraz. C R yedi atla.
Niyeyse C R yediye demek istiyorum. Oğlum beni görmüyor muyum? Harbiden beni görmüyor musunuz? Arap olarak devam ediyorum.
Görmüyorum.
Kanka bak siyah adamım.
Zıplıyorum.
Zıpla.
Siyah adamım. Böyle siyah. Full siyahım. Her yerim siyah. Suratım bile yok.
Yoksun ki.
Aa C R yedi. İşte budur. C R yedi gücü. Abi ben atlarım. Hop.
Yüzünde bir şey mi var?
Suratımda bir şey yok.
Kanka zıpla.
Zıplıyorum. Yanmışım kanka ben. Çok fena yanmışım hem de.
Zıpla bir daha. Zıplıyor musun?
Evet, zıplıyorum.
Kanka yoksun.
Zıplıyorum oğlum. Ama o da C R yedi gözüküyor.
Şimdi ee, bir yere atla. Bir cama atla.
Kanka.
Görmüyorsunuz mu lan? Ana hıyarlar.
Görmüyoruz, yoksun.
Ana hıyarlara bak. Hiç kimse gelemedi lan. Oğlum ön, bir, bir öndeki ça- kanka çapraz değil. Düz. Bir tane düz. Geçtim lan.
Lan görmüyorsunuz mu?
Lan düz gidiyorsun düz.
Düz mü?
Düz aynen. Tamam. Abi şükür yani.
Kanka sen yoksun. Görünmez gibi bir şeysin.
Ya oğlum çapraz bu sefer de.
Bu sefer çapraz mı?
Çapraz. Kanka ben
Size göstererek.
Şimdi
ben bilmiyorum şu an.
şimdi
Şu anda ben bilmiyorum. Şu anda ben bilmiyorum. Abi sabotaj.
bir daha zıpla.
Abi siz beni belli ki göremiyorsunuz.
Zıplıyorum şu an. Ama kimse görmüyor.
Bir daha bir cama zıpla abi.
Ya oğlum ben mal mıyım? <laughs> Allah'ın aşkına ya. Bana geçtiriyorsun.
Bu kadar zıplamışsın, bir daha zıpla.
Abi.
Misket yok mu misket?
Ya abi ne alakası ki?
Misketle şey atacağım.
Sabotajımı kullanacağım lan, sabotaj.
Sabotaj yok ki. Sabotaj. Sabotaj, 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 sabotaj. Keşke Robux'um olsa. <laughs> Ama Robux'um da yok.
Bir dakika. Heron Popis taklidi. Boş.
Abi ben çapraz atlıyorum.
Boş.
Ya oğlum ya. Arkadaşlar revive diyemiyorum.
Sen mi atladın?
Evet ben atladım. Kanka düz düz.
Düz mü?
Düz.
Nereden biliyorsun?
Çünkü çapraza atladım olmadı. On.
Ben atlayamam. Evet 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 evet.
Oğlum siz vardınız varacaksınız yani.
Ondan onun için uğraşıyoruz şu an. Hadi. Ya abi. Atlayın.
Cortladı. <clears throat> Arkadaşlar birisi atlasın. Güzel.
Artık atlayacağım abi.
Abi yuh bu bize yolu gösteriyor.
Ya abi ya.
Abi ya öf düştüm. Revive. Oğlum tekrardan. Bak sinirlenirim bin Robux alırım gelirim ha. Beni sinirlendirmeyeceğiniz.
Bir tane daha öndür ya. Abi. Allah! Abi yuh yani. Neredesin kanka?
Kanka şu an ben en en baştayım. Yapmaya çalışıyorum.
Hayır! Hayır! Abi burada adamları takip edeceğim. Yoksa ölürsün.
Ya abi. Tamam. Bir. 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 No no orası.
Abi bir tane pro gelsin de.
Sinirim bozuluyor.
Bir tane pro gelsin de bize yer göstersin. Bir tane pro gelsin de bize bir yer göstersin abi. Oha. Çocuk pro.
Ya abi. Ya çıkacağım bak şimdi. Olmayacak.
Oğlum bu çocuk biliyor ha. Ana Robux'la muhtemelen bir şeyler satın alıyor da gidiyor. Abi ne? Ya ne? Ya abi kim bitirdiyse onun ben.
Kanka dur bekle. Kanka bekle.
Abi bence bir tane daha öndür ya. Abi bu sefer de mi çapraz değil ya? Arkadaşlar geçmeye çalışıyoruz.
Ya abi ya.
Abi yuh. Yuh.
Oraya gel. Oha.
Evet.
Tamam.
Oğlum sabotaj hakkım olsa keşke. Bak çıldırırım.
Kanka kaç dakika oldu?
Ben kapatırım birazdan. yirmi
dakika olsun. on sekiz dakika.
Gel.
Kanka yok yok.
Nasıl ölüyorum? Bakın bir. Bu arada ölmeni izlemek çok eğlenceli.
Sabotaj.
Mutlaka yap. <laughs> Çok değişik ölüyorsun.
Ben atlayacağım arkadaşlar.
Woo! Ne kadar eğlenceli, o kadar sana seni. O yüzden <laughs> ölüyorum. Rovaşeta çektim kanka ölürken.
Ben de ters takla atmışlığım bile ol- oldu.
Kendimi serbest bırak.
Oğlum T-pose'la ölüyorum.
Kanka ölelim mi?
Kanka full yanlış yapacağız. Lan! Bak şimdi full düz abi.
Mükemmel öldüm kanka.
<laughs> Oğlum çok zevkli lan. Arkadaşlar azıcık dayanıp ölmek istiyor.
Ölürken poz vermesi peki.
Aa!
Kanka takla attım, mükemmel.
O, ka- o kadar güzel ölüyorum ki kanka.
Mükemmel ölme şekilleri.
Boing. <laughs> Oğlum çok zevkli lan. Bu oyun ölme üzerine yapılmışsa. Oha, zıplayarak geçtim.
Kanka şimdi öyle güzel öleceğim ki izlemen lazım.
Oha!
Bak.
Kanka! Oha! <laughs> Oha, Hadouken.
Ha. Kanka bak şimdi nasıl öleceğim.
Hadouken. Oğlum ters takla atarak ölüyorum lan. Oha, ters takla iki kere attım hem de.
Hop. Oha lan şans.
Şu an şuşu.
Ya ben bile bu hayatta bu kadar şans kullanmadım.
Oha! Oğlum çok zevkli lan. Whee! Hadouken çekiyorum. Bak şimdi. Bak. Boing. <laughs> Oğlum çok zevkli lan. Evet bak şimdi bunda.
Birazcık ilerledikten sonra öldüm.
Oha, haritanın o kadar dışına çıktım ki kayıtlarda da var. Oğlum ben rastgele devam edeceğim lan. <laughs> Uy, ters takla. Abimden trick shotlar.
Direkt intihar ettim ben.
<laughs> Oğlum trick shot atmak çok güzel. Trick shot mıydı neydi?
Trick shot. Fok balığı gibi.
Oğlum çok zevkli lan ölmek bu oyunda. Bak şimdi kanka ters takla atayım mı? Bak şimdi. Videoyu da böyle kapatalım. Bak şimdi kanka.
Hadi gel.
Ya Allah.
Ya abi.
Abi zevkimizi bozdular.
Olmadı. Hadi başla.
Gel kanka ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim sonra atlamaya çalışak.
Aa, ben ilerleyebildiğim kadar ilerliyorum şimdi. Vay, çok zevkli oğlum. <laughs> Tabii ki revive yapmayacağım oğlum. <laughs> Mal mıyım ben? Bak şimdi bak bak. Abiniz geldi. Point. <laughs> Aa, arkadaşlar çok zevkli. Point. Aa, bak bu oyunun bir tane.
Ölelim. Mükemmel zıpladım bu arada.
Oha arkadaşlar sona kadar gidiyorum. Arkadaşlar yanlışlara basarak gidiyorum. Hacker oldum.
Neredesin?
Oha gidiyorum lan yanlışlara basa basa. Düz ilerliyorum hep. Siyah birisi oldum. Görünmez oldum. Arkadaşlar izleyin. Oha sona gider miyiz? Bekleyin arkadaşlar. Şarja takayım. Şarj. Ana sona kadar gidiyorum lan. Ana yanlışa basa basa geçiyorum.
Kanka ben yanlışlıkla bassak da ölmemenin bir yolunu buldum. Ne biliyor musun?
Oğlum sona gidiyorum.
Tamam.
Ana sona geldim. Ne? Nasıl lan? Ana! Kanka! Kazanmak için. Aa, ben kazanmak istiyorum ama. Paramı verin lan bana. Paramı verin.
Kanka kapatalım mı artık?
Tamam ya. Oğlum ya sona gelmişim beyaz beyaz. Siyah siyah. Gelmişler. Oyun bana diyor ki sen ödülünü kabul etmiyorsun. Ben bu oyunu videodan sonra daha oynayacağım. Sana da taktik üreteceğim. Evet yıldızlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalımıza, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Bay bay.